Herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi söylemiştim galiba, evet, videodayken. Burada gitme şeyi var. Görüyorsunuz. Tam bu şekilde. Galiba bu götürecek bizi. Anladığım kadarıyla. Ben şimdi para toplayıp o yeşil işaret şeyini almayı düşünüyorum. Burada tek kale maç var. Güzel. Bunun içini de göstereceğim hemen. 40 saniye var. Ama burada çok para çıktı bu arada. Aha, sandık. Sandık açılmıyor galiba gol olduğunda mı? Burada kırmızı kart falan var. Bir dakika, kendimizi gol atalım. Neredeydi o? Buydu değil mi? Evet. Jose. Olmuyor. Kendimizi yapalım dedim de bu arada sandıkların tipi de değişmiş. Oradan para geliyor diye düşünüyorum. Kastı lan. Dur. Oradan para gelecek gibi arkadaşlar. Ben şimdi hiç vakit kaybetmeden Mita'ya doğru gideyim. Bakın orada da şeyler var. Bir şey alınıyor olabilir diye düşüncelerdeyim. Şu anda şu parayı da alalım. Abi bina daha var. Baksana da direkt yer var. Şuna da bir bakalım. Güzel. Para çok. Lan yürü. Aa bak. Söylediğim gibi. Bu şu an çalışmıyor arkadaşlar. Çalışınca böyle götürecek full bence. Ben yine bakmaya devam edeceğim. Başka bir videoda. Şu an gidelim. Burada bir şey alınıyor mu? Alınır diye düşünüyorum buradan da. Arkadaşlar. Başka videoda bakalım. Şu anda gitmem lazım. Oha. Ben direkt giderim herhalde Meta Power'a doğru. Çok fazla kasma var görüyorsunuz ya. Oğlum araç yavaşlamış gibi ya. Çok fazla takılıyor. Bir de şunu 6x'ten çekeyim. Gerek kalmaz dedim de gerek kalıyormuş.
Bulamadım. Neyse. Ah, buldum lan. Saklanmış bunun altına direkt. Alanda çok mu kasıyor onu anlamıyorum ya. Neyse alana doğru gidelim arkadaşlar hemen. Benzin de lazım. Lan çık. Oğlum çık. Ha, niye takılıyor? Saçmalığa bak. Burada bulamadım ya. 97 yapmışım. Son 5 tane bulursam bir tanesiyle benzini basarım. Bir veriyor ya. Bari beta'dasın, yükselt de görelim olayları, değil mi? 98 2 verse tamam ya aslında. Evet, onu da vermedi. Şuraya doğru gidelim hemen. O kadar da uçma lan. Aha 100. Oh be. Hemen gidiyorum. O fişeği çok merak ediyorum, nasıl gelecek. Nasıl bitecek. Lan çıksana. Tamam aldım. Hadi gidelim. İşaret fişeğini aldım. Ha, adam var. Ya baksana da hareket edin. Vurma lan. Oradan ateş ediyor bir de. Açık bir yerde atacağım. Ne olduğunu bir görelim onun. Alan verecek bir. Bekleyelim alanı nereye atıyor. Ona göre hareket edelim hemen. Bir yukarı çıkalım da. 10 saniyesi kaldı. Atarsam başka bile bir şey gelebilir. Yani 1 0. Tamam, buraya verdi. Kırmızı mı yine? Evet. Bu arada arkadaşlar bakın mini de böyle bu şekilde aldığım videodaki aldığım yükseltilebilir mini tam olarak bu arkadaşlar. 8'lik de büyük ha.
Tam olarak böyle bir şey. Aslında şeyden yükseltiriz, alabiliriz aslında iki tane. Ben bunu buz diyarını yükseltebilirim diye. Aa, top lan o. Top mu lan o? Oha, top drop geldi. Saçmalığa bak. Drop'un rengi değişmiş. Rengi nereden çıktı? Tipi değişmiş. Top geldi lan. Aa, tipe bak. Gitme lan. İçine bakalım. Oo, Groza. Groza mı? Aa, şey de geldi. Nasıl açılıyor? Yine aynı eski gelmiş ya. Ah be. Vurunca ne oluyor? Aa, drop kaçırma geldi. Git be sen de. Agar mı? Vay be. Arkadaşlar bakın. Patlamıyor mu? Gitme gitme, tamam tamam gitme. Bunu kaçırabiliriz aslında her türlü. Çok iyi. Drop'u kaçırdım. Üf, başlığa bak. Duracak mı? Ya çok güzel ya. Drop'un rengi değişmiş. Şey, tipi değişmiş. Bakalım başka bir şey vermiyor. Normal drop var. Bir dakika, nasıl oluyor lan o? Böyle koysam. Arkadaşlar bir de şey geliyor, tank da geliyor. Acaba tank da değişik olur mu? Bitti lan. Oha, yine aynı şekilde bitti. Arkadaşlar drop'un şekli bu şekilde. Orada da bir tane daha drop var. Ama o eski drop. Kırmızı olur mu? Kırmızı şey yok mu acaba ya? Gidiyor ha.
Ağaca çarpar mı? Çarpıp da yön verip gitti kendi kendine. Aslında bu drop'u kaybettirtebiliriz aslında. Ha. Bir dakika. Aa, saçmalığa bak. Çok iyi. Bitti ya. Ah be. Yeşil işaret fişeği. Bu ne lan, rank kastım burada. 4000 VP. Bir şey veriyor ama anlamadım. MVP'de bir değişiklik yok ama win aldığınızda Dünya Kupası şeklinde bir şey oluyor. Direkt. Yani bu kadar bir şey var diye düşünüyorum. Daha başka bir şey yok. Eğer ki güncelleme tam gelirse yani her türlü çekecekler. Ben de ona göre indirip çekeceğim. Çünkü oyun diğer oyunu çok kastıracak. PUBG oyunu çok kastıracak bu. Bende öyle bir şey var. Çok aşırı şekilde kasıyor ve 600 MS falan oluyor arkadaşlar. O yüzden birkaç gün sonra yeni güncelleme düzeltme güncellemesi falan gelir. O treni gördünüz. Yani onun içine giriyorsunuz şey gibi, teleferik gibi ama bu başka, direkt Quarry'e götürecek sizi. Quarry herkesten önce de gidebilirsiniz diye düşünüyorum uzaksa. Tam buraya geçip o yere geçip trenle direkt yön verebilirsiniz kendinize. Yeni drop'u gördük. Yeni işaret fişeği gördük. Yeni treni de gördük arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Güncelleme videolarının da devamını istiyorsanız ve bu şekilde devamını istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.